Herkese merhabalar. Didim Akbük'ten, Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün güzel bir fırsat sunmaya geldim. Normalde ben fazla daire tanıtmayı sevmiyorum ama fırsatını, kelepirini buldum mu hemen de çekimini yapmaya geliyoruz. Şu an Didim Akbük'te güzel bir site içerisinde konuk olduk. Güzel bir 2+1 tanıtmaya geldik. Fiyatımız nedir? Fiyatımız 4 milyon 250 binden pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Site içerisinde 4,5, 4,750, 5 milyona kadar farklı portföylerimiz de var. Ama sizin için bugün en uygununu, en mantıklısını tanıtmaya geldik. Ara katta köşe bir daire arkadaşlar. Hemen şu karşımızdaki blokta. Havuz alanının oradan bir açılış yapalım dedik. Arkanızda şu an havuz alanının bulunduğu yerde muhteşem bir deniz manzarası var. Saplıada, doğa, deniz. Hemen şehre de hemen ana yola da arkadaşlar buradan da 800 metre mesafemiz var. Bu merkeze, bu yapılaşmanın olduğu yere de iki tane çift yol gidiyor. Misal Didim'e gitmek istiyorsanız hemen buradan çıkabilirsiniz. Akbük'ün merkezine gitmek istiyorsanız da bu yolu kullanabilirsiniz. Güzel bir havuz alanımız var. Burada 10,5 dönüm arazi arkadaşlar. İçeride 86 tane 2+1 daire var. 16 tanesi arkadaşlar bungalov tarzında, hemen sitenin giriş alanında bungalov tarzında güzel bir alanımız var. Şimdi siteye yetişkinlerin kullanabileceği şekilde arkadaşlar güzel bir sonsuzluk bir havuz alanımız var. Gayet de büyük. Yarı olimpik havuzundan bir tık daha büyük açıkçası. Hemen etraflarında güzel yeşil alanları var. Şezlong alanlarımız var. Güzel duş alanlarımız var. İki tarafta da arkadaşlar güzel bir site. Emsallerine göre baktığımızda, fiyatlarına göre baktığımızda, bölgesine baktığımızda güzel bir mantıklı. Burası takastan geçti. Bir villa aldı buranın mal sahibi. Şu an şu fiyattan değerlendirme için verdi 450. Açıkçası ciddi alıcısında da teklifleri açık. Alıcısı buraya güzel bir rakama alır. Bunu da vurguluyorum. Havuzumuz çok güzel. Sonsuzluk havuzu hissiyatında burada çok güzel bir çocuk havuzumuz var. Bakın burası ön blok arkadaşlar. Arka blokta olmak her zaman daha iyidir. İlla ki bir havuzun görselliği, görüntüsü de oluyor açıkçası. Biz hemen şu arka bloktayız. Köşe konumdayız. Muhteşem bir deniz manzaramız var. Saplı Adası, denizi, doğası. Akbük zaten en fazla, en güzel artılar arkadaşlar. Turkuaz renklerini karşılayan deniz ve doğa arkadaşlar. Yeşili. İki rengin buluştuğu orta. Şurada muhteşem bir Saplı Adası var arkadaşlar. Siz drone görüntülerini izlerken hemen ardından dairenin içinde buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, dairemizin iç alanından başladık. Şu an mutfağımızın ve salonumuzun balkon alanındayız. Muhteşem ötesi bir deniz manzaramız var. Akbük'ün hep vurguladığımız Saplı Adası, denizimiz, şehir, doğa ve sitemize ait havuz manzaramızı buradan görebiliyorsunuz ve yeşillikler dolu arası arkadaşlar. Burada emsallerinin rakamsal olarak aşağısında arkadaşlar.
Bir ticareten geçtiği için bu fiyat olaraktan kısa bir süreliğine geçerli 4 milyon 250'den. Evet, şu an dairemizin balkon alanına çıkmışken güzel bir 4 kişilik rahatlıkla bir yemek masası kurabileceğimiz bir alanımız var arkadaşlar. Burayı isterseniz bakın şurada emsal örneği var. Bakın şurada çok güzel bir komşumuz jeotin camlarla burayı kapatmış, üstüne de stor perde atmış, yemek masasını yerletmiş. Buradaki komşu ilişki balkon mesafesi de çok geniş. Rahatlıkla bir 7-8 metre bir mesafe var. Burada rahat şekilde bir yemek tüketirken rahat bir ortam yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman vurguluyoruz. Burada denizimiz masmavi, doğamız yemyeşil arkadaşlar. Bu manzara ve bu deniz manzarası bu dairenin içerisinde arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir sürgülü camımız var. Dilerseniz o dış tarafı jeotinle camla kapattıktan sonra bu pimapen'e ihtiyaç kalmaz. Zaten dairemiz arkadaşlar ortalama bir 25-35 metrekare salon mutfak alanı var. Çok güzel bir düzen yapılmış. Şimdi İstanbul'daki, Ankara'daki gibi %100 imar olmadığı için burada imar 15-30 olduğu için arkadaşlar buralarda 2+1 daireler 75, 80, 90 metrekare aralıkta oluyor arkadaşlar. Onun için burada yüksek metrajlı daire aramanızı bulamazsınız. Şimdi güzel bir mutfak alanımız var. Gayet güzel bir tasarımla yapılmış. Beyaz laki kaplardan olmuş. Kupları da çok güzel böyle güllü güllü. Araya çok güzel böyle seramik atılmışlar. Denizimizle aynı renkte, turkuaz renginde arkadaşlar. Böyle çimstone tezgahımız var. Kuvarsın böyle güzel bir isi var. Burada da çok güzel böyle üçlü setimiz. Yanında hemen çekmecelerimiz. Yan tarafta böyle güzel bir doğal güneşin alması için de bir PVC bırakılmış. Buzdolabı, bulaşık makinesi arkadaşlar. Şimdi buralarda yazlık daire tarzına göre oluşmuştur ama bölge olarak da 12 ay yaşayabilirsiniz. Onun için burada da fazla bir eşyalandırma yapmaya gerek yok. Güzel bir L koltuk takımı atarız. Ortaya bir sehpa, TV ünitesi. Burada da yemek masasımız. Şu an şurada durduğum halde otururken bile arkadaşlar şuradan muhteşem bir deniz manzaramız gözümüzde kesilmiyor arkadaşlar. Manzaramızın önümüzdeki yapılaşmalar olduğu için de hiçbir zaman da manzara kaybolmuyor. Şimdi burası dairemizin ana giriş alanı. Güzel bir koridor alanımız var. Burada ortak kullanım banyo, lavabo alanımız var. Arka tarafa doğru bir bakan odamız var. Önce oda tanıtımımızı yapalım. Şimdi arka cepheye doğru bakıyoruz. Güzel bir iki kişilik yatak odası var arkadaşlar. Tek kişi olarak da değerlendirebilirsiniz. Yatak başlığımız, gardırop alanımız. Hemen şuraya da bir TV sehpası koyabilirsiniz. Güzel bir daire, ortalamada 15 metrekare. Güzel oluşmuş. Yani sinekliklerine kadar her şey mevcut. Bir temizlik yapılıp yerleşmeye müsait. Şimdi şu çelik kapımızı bir kapatalım.
Burada güzel bir ortak kullanım banyo alanı var. Sona doğru duş alanı bırakılmış. Bakın ne güzel bir farklı imarı yapılmış. Ahşap görünümlü seramiklerden duş alanı yapılmış arkadaşlar. Güzel bir duşakabin. Burada Vizam'ın gömme rezervuarı, çamaşır makinesi ve termosifon alanımız. Burada da güzel bir Hilton lavabomuz var. Metrajı genişliği de iyi. Rahat kullanımlı arkadaşlar. Çamaşır makinesini yaptığınızda hemen buradan gelip kirli sepetiyle atabilirsiniz. Duş alanımız güzel bir alan arkadaşlar. Çelik kapımız burada. Buraya girişleri güzel bir ufak bir vestiyer dolabı yaparsanız da koridorunuzda fazla daralmamış olur. Şimdi odamıza bakalım. Salon ve mutfaktaki gibi güzel bir deniz manzaramız var. İkinci odamız zaten 2+1. Yatak başlığınızı şöyle deniz manzarasına doğru yerleştirirsiniz. Şuraya da bir TV, altına veya yanına da bir gardırop koyarsınız. Muhteşem bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Bu manzara da kapanmıyor. Bölge lokasyonuna baktığımızda zaten Akbük'te buralara yeni bir yapılaşma. Buraların tamamı arkadaşlar tarihiyle 5-6 yıllık ve sıfır yapılaşlarda. 1-2-3 yıldır da zaten açıkçası böyle bu balkona doğru çıkalım. Bir 2-3 yıldır da açıkçası buraları yeni yapılaşma aldı. Güzel bir projeler yapıldı, güzel bölgeler oldu, güzel yatırımlar oldu arkadaşlar. Böyle daire alıp sonra bütçelerini genişlettikten sonra da dairesini takasa veren yerler oldu. Şimdi ortalama baktığımızda site içerisinde 4.750, 4,5, 5 milyona kadar farklı portföylerimiz varken biz sizin için en uygunu ve en güzelini cüzi bir pazarlık payıyla artılı olarak da bulduk arkadaşlar. Çekimini yaptık. Buradaki manzaramız hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. Şimdi İstanbul'da, Ankara'daki gibi salon ve geniş şeyimiz, metrajımız yok ama İstanbul'da da böyle bir deniz, tertemiz denizimiz, doğamız. Tabii ki orada da onları bulmak zor. Evet. Niye bugün hep İstanbul, Ankara'dan gittik ben de bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Fiyatımız 4250. 75 metrekare net kullanım alanımız var arkadaşlar. Elit bir site içerisindeyiz. Muhteşem, oksijeni bol, deniz manzarası, şehre yakın, ana yola 900 metre mesafedeyiz. Pazarlığımız var. Teklif etmekle çekinmeyin. Bizleri arayıp şu rakama olur mu diye WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Biz de mal sahibine iletir. Ona göre biz size teklif iletiriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.